Merhaba millet, Ban T V ekranlarına hoş geldiniz. Total War Attila'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şöyle kaydı kontrol edeyim. Tamamdır, kayıt sıkıntı yok. Ee, en son ne yapıyorduk? En son şurada ticaret noktasına son baskına kadar gelmiştik. Şuradan daha aa, tur sonuna bırakmışım. Bırakalım, tur atlasın. Ya demin Warband videosu çektim de otuz altı dakika oldu ya. Ben bunu montajlayamam. Böyle bir on sekiz yirmi dakikalık bir Attila videosu anca bugün atabilirim. Hani internet hızım hızlı. Ama montaj sağ olsun, e, benim işimi bayağı bir aksatıyor. Ondan dolayı şöyle Roma ne yapacak? Roma saldırmadı. Ondan dolayı böyle bir şey kısa video yapmaya çalışıyorum daha çok. Ayrıca siz de genelde kısa videolara daha çok izlendiğini gördüm. Bilmiyorum hani uzundan mı keyif alıyorsunuz, kısa videolardan mı? Hani söylerseniz ona göre çekmeye devam ederim zaten. Şöyle
The tribe requires plunder! Is there nothing else?
şöylesine devam edelim. Gelirimiz direkt bin sekiz yüze çıktı. Oha, oha, oha. Sırf bu ağaçlara. Yemin ediyorum bu ağaçlardan dolayı F P S düşüşü. Bununla ilgili bir şey var mı ya? Ee, seçenekler, grafik ayarları. Özel. Ağaçlar. Azami randıman. Azami randıman. Ben böyle bu şey kafa görmedim arkadaş. Diyorum hani oyuna e, strateji oyunlarının genelinde böyle bir şey var. Bismillah bismillah. Kesiyorum iki saniye. Bayanlar, e, babam gelmiş, ondan dolayı bir kesinti oldu. Şimdi ya, yemek yedi, uyudu. Ben de video devam edeyim ama çok fazla devam edemeyeceğim. Zaten yirmi dakika planlıyordum ama e, belki biraz daha kısa sürebilir. Mazur görün. Şuradan neyimiz var bakalım. Şimdi burada bir rahibimiz var. Rahibemiz var daha doğrusu. Şuradan e, kralın ordusunu şeye götürecektik. E, Britanya'ya. Buradan yapacak pek şeyimiz yok. Şöyle bakarsak. Eksi üç. Neden eksi üç? Şunlar hala gelişmemiş. Bunları bir geliştirelim. Hatta seni boş ver. Bu geliştiğinde hallolmuş olur diye düşünüyorum. Şimdi durumumuz nedir? Şey yapmadım mı ya? Ee, şunları şöyle götüreyim. Şu orduları. Hmm. Ufak bir e, Roma birliği varmış burada. Asıl orduyu da şuradan aşağı yollayalım. Yanına da ne versek? Bir tane baltacı versek. Hatta kargılıyı boş ver. Bir tane de sapancı verelim. Bu da aşağıdan Cermenya'ya doğru girsin. Çok fazla birlik yok. Direkt savaşa girelim. Aman aman. Savaşı yapar kapatırım galiba. Şey, normalde bugün Warband'ı atacaktım. Warband otuz altı dakika olunca yani e, montajıydı falan bayağı uzun sürecek. Bakalım artık ne yaparsak. Bu da diyorum ya, düşündüğümden daha kısa olacak gibi bir his var. Şimdi orada neydi? Yukarıda full bir ordu vardı. O full ordudan biraz geri kaçsam, e, birkaç tane paralı asker tutsam herhalde yırtarız. Burada yeterince birlik var. Of, of. Yağmurlu. Bekleyelim bir tur. Yağmursuz ama hafif sisli. İdare eder. Mevzilendirmeye başlayalım. Şimdi çok fazla kule var. Ben şu an burayı tercih ediyorum. Zaten bizde de fazlasıyla ona yer var. Şöylesine. Hızlı olmamız lazım. Dediğim gibi fazla kule var. Destek birlikte yok zaten. Şöylesine.
Tamamdır. Muharebeyi başlat.
And eager! Their home shall be ours.
Direkt şuraya. Abi biriniz şu kuleye, biriniz bu kuleye, bir tanesi de tam ortaya. Bunların hepsi de hızlı alalım. Ortadakinin de kontrolünü ben alayım. Şimdi gel şöyle.
The enemy tremble before our superior numbers.
Hadi bakalım. Bir kule yıkıldı.
Tower has fallen. Good news!
Oraya yetişmiyor maalesef. Şuradan bir kuleyi daha vuralım. Bu boşta kaldı. Bu boşta kalanı da buraya ateş ettik desek. Şu üçünü şimdi buraya.
A fire rages through the enemy settlement.
yüzde yedi hasar. Ha gayret. Tamam, bir tanesi de duvarı yıksın.
Gates have been destroyed.
Şöylesine. Azıcık daha yukarı. Ha. Acaba denk getir, denk gelecek mi? Ben onu merak ettim. Şu an gelmedi. Neyse. Şöylesine atalım. Şu üçünü gene buraya. Bir tanesi de şuraya.
Walls are down.
Evet, içeride çok fazla birlik olmadığı için sıkıntı da olmuyor. Şöylesine şey yaparsak. Baltacıları da şöyle. Tamamdır.
Kargıcılar dışında herkes geliyor galiba. Bir de atlılar. Onları da şöylesine alalım. Biri şuna. Biri şuna. Biri de şuna. Tamamdır. Atlı birlik. Atlı birliği direkt şöylesine. Şuradan charge'layacağım çünkü. Diyeceğim. Direkt şuradan. Hadi be oğlum. Sahne. Annem de geldi. Aha. Şu an ev full çekiyor. Ben şu şeyi yapayım, direkt kapatayım. Şimdi orada ne var? Tamamdır, o direkt charge aldı. Tamam, direkt saldırıyor bizimkiler. Abi sen menzilliği açma. Sen menzilliği açınca batırıyorsun. Şuradan. Sen direkt buraya. Şöyle sen menzilleri kapatalım. Artık kendi askerlerimize vuruyoruz büyük ihtimal. Şöylesine. Ulan sen bitmedin mi? Çüş. Onu yapmamı mı bekledin yani? Hiç ha, el, ellerimi çırptım sadece. Şu an bütün alametler e, video kapatmama yönelik olduğu için gerildim. Şu an çıkmaya hazırlanıyorum. Hatta şöyle ikiye alalım. Hızlıca bitsin bu şey. En azından bir savaş görmüş olduk. Burada durum nedir? Şöyle sen Roma birlikleri dayanıyor. Pek dayanamıyorlar. Garibanın bacağı koptu gitti. Tamamdır. Abi teke al. Ve kargılarla. Kargılar da şöyle gelsin. Tamamdır.
Birader niye öküzleme geliyorsun? Peki şu yandan kapat. Tek hız, tek hız. Şöylesine. Dünyanın kargısını yiyen Romalı askerlerini görüyoruz. Bir de o Batılı Auxiliar Palatina. İyi birlikler bunlar. Tamamdır, bunlar da kaçtığına göre saldırın. Hiç adam istemiyorum. Hiç adam. Şuradan. Hatta siz şöyle bekleyin. Siz dördünüz. Tara abi. Şöylesine bakalım. Attı nereye gitti? Attı o kadar mı az kalmıştı ya? Kaçtı gitti. Neyse. Tamamdır, bu kadar şeye gerek yok. Teferruata gerek yok. Videoyu kapatayım artık. Fazla alamette iyi değil. Değil mi? yetmiş beş kişi gayet güzel ya. Zaten çok bir şey yapamadılar. Genelde duvarları yıkıp girdim içeri direkt. Evet, atlıları fazla yormuşum. yedi dakika sürmüş. üç dakika da oradan. Oha, on dakika mı oldu videoya? Bir alamet gelir diyor sana, video çekme. Neyse diyorum ya, en azından o otuz altı dakikalık şey hala aklımda. Şu dolsun. Ben bir bakayım diğer video kaç dakikaymış. İlki üç dakika galiba. İkincisi de dört dakika falan gibi görünüyor. Tamamdır. Augusta Trevor'u aldık. Az bir zayiatla işgal ediyoruz direkt. Abi yık. Yık. Sen de yık. Sen de yık. Bunu da yıksak daha iyi sanki. Tamamdır. Sen abi geri gel. Şuradan hatta direkt şey alayım. O yakalarsa tut, yer ama onu. Şöyle sen de hafif kuru gürültü verelim. Şöylesine. Tamamdır.
Şuradan alanında da hastalık çıkmış. Kuvvet kuralım. Ee, filo değil. Filo değil. Şimdi bu buraya yeni geldi. Burada yeni kuvvet kurmama şimdi gerek yok gibi duruyor.
For the tribe!
Ee, Cermanya eyaleti ile Galya eyaleti buradaymış. Tam burada kesişiyor. Kuzey Cermen ayrılık, ayrılıkçıları da artık toprak sahibiymiş. Ondan dolayı ticaret anlaşması kabul ettiler.
Greetings, friend.
Gayet güzel. Siz ticaret anlaşmasına gelir misiniz?
We have need of talk, I'm sure.
Daha güzel. Ee, şimdi durum nedir? Bulup bulabileceğimiz neredeyse her, herkesle ticaret yapmaya çalışıyoruz.
Well met, friend. Sit.
Reddetti. Lugileri zaten geç. Maurlar onları komple geç. Şimdi Roma eyaletlerinden bazılarıyla barış yapılabilir mi? Şöyle bakarsak.
Speak. The people will consider.
Ee, hala kukla devlet olarak görünüyor. Kukla devlet. Kukla devletlikten çıkmış. Kukla devlet. Sadece ortak. Roma çok bozulmamış şu an durum. Şu anki durumda. Biraz sessiz konuşmaya başlayacağım. Şu anda son alamette geldi. Önüme tak diye tepside yemek geldi. Ee, şeylere baktım. dört dakika, yedi dakika, yedi dakika. O da artık bir dakika falan desek. Gene <laughs> on sekiz dakikaya anca gelmişimdir. Yani izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla alamet istemiyorum. <laughs> Başıma bir eve uçak düşer yani, bundan sonrası o. Eve uçak düşmeden ben videoyu kapatayım. İyi günler. Esen kalın. Daha diyeceğim bir şey kaldı mı ya? <laughs>